Burası nasıl bir yer ya?
Yani şey... Ya Yağmur, ben böyle çok şık şıkıdım yerlere gitmeyi sevmiyorum. Zaten iş yerim öyle ya. O yüzden ya burası bana çok iyi geliyor. Böyle şey boğaz havası falan. O yüzden şey yaptım ama sen hiç mi sevmedin şu an?
Sevmedim.
Hadi ya.
Bayıldım.
<laughs> Ya, ya niye böyle bir şey şimdi ya? Ya ne bileyim ben böyle işte yani salaş yerler, tabure, işte seyyar köfte ekmek falan seviyorum öyle şeyleri o yüzden. Gerçekten seviyorsun sen de.
Sevdim tabii. Sen beni diğer kız arkadaşlarınla karıştırıyorsun galiba.
Hangi kız? Yok ki öyle bir yani ee, siz... Ya Yağmur Allah Allah. Benim başımı işimden kaldırabildiğim var ya. Ben o, o çok uzun zaman sonra ilk kez şu an seninle baş başa bir dışarı çıkıyorum.
Ya. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Burnuma çok güzel kokular gelmeye başladı ve inanılmaz acıktım.
Tamam o zaman söylüyorum.
Tamam.
Tamam. Şefim.
Oo, ne güzel ya. İyi mi böyle?
Alp, senin burada ne işin var? Yolunu mu kaybettin kardeşim?
E biz de insanız be kardeşim. Azıcık nefes almayalım mı? Müsaade var mı?
Var tabii, gel.
Eyvallah.
Bu elindekiler ne?
Bunlar şey ya. Benzinciden aldım. Hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım?
Ya küçükken bunlardan bir sürü alırdık. Tekneyle açılırdık. Sonra da saatlerce hiçbir şey yiyip içmezdik. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Ama o güzel günler biraz mazide kaldı. Eski tadı var mıdır bilmiyorum.
Mazide kalmayan güzel şeyler de var. Önemli olan onları görmek.
Sen çocukken de hep böyle iyimserdin. Bir de bana bak. Çok gerçekçiyim.
Aman abi. Şimdi gerçekçi kalacağım diye kötümser olmam.
Eyvallah. Eline sağlık abi.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah, eline sağlık.
Gerçekten haklıymışsın. İnanılmaz lezzetli.
Gerçekten mi?
Hı.
Çok sevindim şu an sevmene gerçekten. Sana söz veriyorum. Bir dahaki sefere daha düzgün, daha rahat sandalyeleri olan bir yere gideceğiz, söz.
Benim keyfim yerinde. Karşımda böyle bir manzara olduktan sonra.
Ama bak ne yapalım biliyor musun? Bowling'e gidelim, ne dersin?
Tabii ki gidelim canım. Gidelim. Seviyor musun bowling oynamayı?
Yani ne bileyim, böyle konsantre oluyorsun, hedefe kilitleniyorsun, sonra topu fırlatıyorsun. Bütün robotlar bir anda yıkılıyor ya. <laughs> İnanılmaz stres atmıyor musun sen de?
<laughs> Tamam o zaman biz de gideriz oynarız.
Tamam.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Oyunda acımasızım, haberin olsun.
Yok ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben bowling'de bir çıt iyiyimdir.
Sen acaba bir çıt alıngan olabilir misin?
Kim ben?
Evet.
Sen alıngansın.
<laughs> Benim nerem alıngan Allah aşkına? Ben alıngan olsam Alp'le çalışamazdım ki.
Aa, o neden?
Ya Alp böyle biraz zor bir adam. Ya en son söyleyeceğini ilk başta söyler. Ya bu arada asla kötü niyetinden değil yani. Ama böyle sinirlendiği zaman da içinden bambaşka bir adam çıkıyor yani.
İyi tanıyorsun Alp Bey'i. Ne zamandır arkadaşsınız?
Bayağı oldu çocukluktan beri. Yani beraber büyüdük diyebiliriz, öyle diyeyim sana. En zor zamanlarımızda hep birbirimizin yanında olduk. Ne ya Allah aşkına bak, Alp'le Neva'yı konuşmayacağız dedik. Artık kapatalım lütfen.
Tamam.
Tamam. Yağmur teşekkür ederim. Ben çok uzun zamandır bu kadar keyifli bir akşam geçirmedim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.